Nauru diye bir ülke yeni kurulmuş, 15 gün olmuş. İlk uçuş biziz. Haritada bulunmuyor değil mi? 6,5-7 saatte kapattım ben buradan, yapıştırdım. Navigasyon falan bulduk. Bindik, kapıyı açtım. Devlet başkanı gelmiş karşılamaya. Bando mando. Garibanlık işte ya. İlk inen uçağız düşün. Başkan sarılmaya çalıştı. Aman dedim başkan, hastalık sağlık yapma gözünü seveyim. Kötü şans getirir, sarıl. İyi sarıldık herkese. Küçük belediye gelmiş Murat Boz gibi. Oraya götürüyorlar, fotoğraf çekiliyorlar. Tarihini anlatıyor bir şey. Dedim bak başkan ben yorgunum. Beni otele götür. Otel yok, otel kötü şans dedi. Ben de kalacaksın. Akşam yenge bir tabak koydu önümüze. O neydi ya? Elim ayağımı yerim daha iyi. Ben dedim bunu yemem. Yememek kötü şans falan. Tamam ne bu? Dana dana. İyi. Dana diye yumulduk biz. Dana dana tapir demekmiş. 1,5 tapiri boğduk mu Fero ile biz? Gece saat 3. Benim mide bayram yeri. Uyandırdım dedim efendim benim hacetimi gidermem lazım. Gün doğumundan önce sıçmak kötü şans. İyi. 6'ya kadar bekledik. Bana ormanda bir yer gösterdi. Ha böyle bir taş. Ben oraya ihtiyacımı giderdim. Bir arbede başladı. Kutsal taşa sıçtı bilmem ne, kabileler koşuyor. Dedim lan yeter. Bir tuttum başkanı böyle. Bak dedim şu sistemi kur, ondan sonra gelelim, benim asabımı bozma işte. 2 gün önce gittik. İlerlemişler, otel falan yapmışlar bambudan ama o da sigara içerken oteli yaktı. Gene papaz oldu. Güzel hanımefendiler, yakışıklı beyler, sevgili çocuklar. Yaklaşık 45 dakika sonra Afrika'nın incisi Botswana'nın başkenti Gabon Havalimanı'na inmiş olacağız. Gabon'da hava açık, güneşli, 58 derece. Hava kirliliği %75 civarlarında, ordunun yönetime el koyması ve iç savaş nedeniyle saat 10'dan sonra sokağa çıkma yasağı ve olağanüstü hal olduğunu hatırlatır. Yerel markette her türlü takı takı boncuk, kuru kafa, mızrak, balta bulabileceğinizi belirtmek isterim. İyi uçuşlar. Fero bana Vedat'ın ağzına sıçacağım. Bak 3 aydır programı yapıyor, beni kabile kabile gezdirdi. Bir insanın 5 tane şaman büyücüsü tanıdığı olur mu lan? He? Namibya bak başka. Yengenin memleketinde ekmeğini yedik. Beni yanlış anlama sakın. Ama ben onu yatıracağım. Kontuardaki şebnem meselesi yok mu? O yüzden kıl bana. Sezgin'e giden programı gördüm mü? 3 aydır. Port Azur, Nice, bütün plajları gezdi herif. Her hafta ton atıyor. Bronzlaşmaktan böyle fedana dönmüş. Bana böyle böyle yapıyor. Ben 2 hafta önce götümü sırttan ısırdı benim ben. Sayın yolcular bana bakın lan, bu Botswana'da çok acil işi olan var mı? Çok acil ama ölüm kalım. Eğer yoksa yaz navigasyonu Ibiza yaz, ne kadar gösteriyor Ibiza. Yaz yaz lan. Hepinize şimdi meyve gönderiyorum. Rüzgar gülü gibi döne döne gireceğim ben o Ibiza'ya. Hadi bak. Yok açmıyor. Ne Sezgin açıyor ne müdür açıyor. Ver anonsu ver. <clears throat> Güzel hanımefendiler, yakışıklı beyler, sevgili çocuklar. Yaklaşık 20 dakika sonra Afrika'nın incisi Lesotho Havalimanı'na inmiş olacağız. Lesotho'da hava açık, güneşli, 73 derece. Yanıyor! <laughs> Kokumun Lesotho'su. Yanıyor gene. Havayolu şirketimizin araç kiralamalarla işbirliği vardır. Her türlü dana, sığır, bizonu %25 indirimle kiralayabilirsiniz. İyi uçuşlar. Yok. Vallahi delireceğim ya. Oğlum ben niye sürekli Afrika'ya uçuyorum lan? Ben bu havayolunun Afrika franchise mıyım? Ben kafayı üşüteceğim oğlum. Fero bak benim psikolojim iyi değil ya. Ben 2 aydır Cumhuriyet'le yönetilen hiçbir yere uçmadım. Beni Tanzanya aradı ya. Bir ülke bir insan arar mı? Aradı. Adına bayram yaptık gel diyorlar. Dedim şefim bakalım denk gelirse. 2 gün önce Malawi ile Ruanda'yı barıştırdım. Hem de nasıl barıştırdım? Koca insanlarsınız dedim. Yakışıyor mu size dedim. 16 yıllık iç savaş bitti ya. Ya benim nasıl nüfuzum var burada? Ben anlamadım. Coşkun Aral benim kadar iç savaş görmedi. Kardeş beni alsınlar artık buradan söyle ya. Vallahi delireceğim ya. Herkes seviyor bizi Afrika'da anasını satayım. Bir bu Lesotho sevmiyor. Bak gene mızrak atıyorlar uçağa. Delireceğim şimdi. Alçalsana azıcık şunlara bir şov yapayım. Alçal.
<laughs> Bak, Fero, Vedat'a bak, telefonu açmıyor telefonu. Ha alo lan. Şşş. Köpek Vedat, ne açmıyorsun telefonu? <laughs> Selam var Fero'nun. Aleykümselam kardeşim. Kalktın mı? Ben kalktım oğlum, atmosferden çıkacağım ben. Bana bak. Şşş, nereye gidiyorsun? Nereye? Moğolistan. Oo, <laughs> beter ol köpek, geber. <laughs> Bir hafta. <laughs> Ben Lizbon kardeşim, 3 gün yatı. Aynen. Ne Afrika'sı lan? Afrika mı kaldı? Ben girdim amirin odasına, vurdum tekmeyi, dedim bana bak. 6 kıta bir şehir yazıyorsunuz bana, o kıtayı koymuyorsunuz dedim. İşedi işedi adam, hemen haftasına Portekiz geldi. Ha? Ne Covid'i lan, virüsün kralı geliyor. Portekiz düşünecek artık. Ben var ya bak, Portekiz'den döneyim bir tane test yaptırırım. Sen onun hangi test olduğunu çok iyi biliyorsun. <laughs> Bak. Mesela. Ha? Dur duymuyorum. Ne bağırıyorlar içeride be Fero? Ha? Kim kaçırıyor uçağı ne? Ne eylemcisi ya? Dur bir dakika. Nereye çevireceğiz rotayı? Ne? Nijerya'ya. Allah belamı versin, namazgah dağlarına saplarım lan bu uçağı. Kafa mı yapıyorsunuz oğlum siz? Şşt. Kapat lan. Kapat, nazarına sıçtım Vedat'ı, kapat. Fero. Namibya, Namibya, Sudan, Nijerya, çat çat, Rwanda, amına koyayım ben böyle. Vallahi billahi delireceğim şimdi ya. Ya Fero, ben bir hafta önce bu idareye yazı yazmadım mı Afrika'ya gitmek istemiyorum diye. Ha? Bu ne? Ya ben göçmen kuş muyum? Niye sürekli sıcak ülkelere ben uçuyorum? 1000 tane pilot var kardeşim bu şirkette ya. Bana niye gövel ördek muamelesi yapılıyor? Ben aklımı dimağımı yitireceğim ya. Ben bütün Afrika'yı navigasyonsuz geziyorum, sen biliyor musun? Niye bende böyle bir yetenek olsun? Ben istemiyorum ki böyle bir şey. Millet yatıya gider bir hafta 10 gün. Ben bir gidiyorum 8 ay. Uçuşa mı gidiyorum? Coğrafi keşfe mi belli değil ya. Ya ben dünyanın geri kalanı var mı yok mu bilmiyorum Fero. Evet bilmiyorum. Benim Sabiha ile Afrika arasında geçiyor bütün hayatım ya. Ya benim oğlum çoluğum falan çocuğum iyi değil bak. Benim oğlana geçen gün okulda baban ne iş yapıyor demişler. Kıta benim babam demiş. Kara parçası sanıyor beni. Ufağı kız da öyle. Doğum gününde Barbie evi aldık. Voodoo bebeği yok mu diyor. Büyü yapacak da bizi şişecek. Ya dedim pilot olarak gidemiyorum bari. Hani hanımla yolcu olarak giderim. Norveç'e bilet aldım. Almanya'nın üstünde teröristler kaçırdı uçağı. Nereye indirdiler? Gabon. Olay nasıl çözüldü? Beni tanıdı herifler. Ha, abi sen de mi buradaydın falan. Saldılar milleti. Olur mu lan böyle şey? Ya tamam bak Fero. Kardeş konuşma benimle. Ben sinirliyim. Daha fazla konuşmak istemiyorum. Diyaloğa girmeyelim tamam. Ben aradım zaten takvimden Amsterdam çıkarım benim dedim. Ben daha seninle Amsterdam'a gelmem. Ne demek niye ya? Oğlum seninle mi uğraşacağız? Dünyanın en normal adamı şu Amsterdam'a gelince sana ne oluyor ben anlamıyorum. Geliyoruz otele, valizleri koyuyoruz. Sokağa çıkıyoruz. Oluyor sana yavru Rottweiler. Ne bulsa ağzına atıyor sokak. Hapı tüpü cigarası mantarı taşı bitmedi ya. Bu eğlence değil kardeş, olmaz böyle. 2 ay evvel mantar atmış. Türkiye'ye döneceğiz. Kokpite oturdum aldım benim bu yok. Nerede bu yok? Uçakları karıştırmış. Lufthansa'da buldum. Kokpitte de değil ha. Bayağı C22'den bilet almış böyle duruyor. Ne yapıyorsun sen burada dedim. Yastık istiyorum diyor bana. Allah belanı verdi. Bugün olan? Bugün olan ne Fero bugün olan? Ya dedi abi tiyatroya bilet aldım en önden. Bir sevindim hani normal bir şey yapalım diye. Bir gittik canlı seks show. Oturmuş herkes sanki lüks hayat izleyecek. Ne olduğumu anlamadım. Dedim o kadar değildir. Bir çıktılar o kadar. Down down duvardan duvara vuruyorlar birbirlerine. En son kalktık. Ayakta alkışlıyoruz. Kenter Tiyatrosu'nda ustalar kuşağı. Delirdim ya. Bak oyunun psikolojisi hala üzerimde. Çıkmıyor, leke çıkmıyor. O başroldeki var ya. O bana nişan almadıysa ben adam değilim. Hadi.
Güzel hanımefendiler, yakışıklı beyefendiler, sevgili çocuklar. Şu an bizimle birlikte uçağımızda seyahat etmekte olan ve kısa bir süre önce evlenen Pelin Göktuğ çiftine ömür boyu mutluluklar diliyoruz. Umarım kabin ekibi arkadaşlarımızla hazırladığımız güzel sürprizi beğenir. İyi uçuşlar. Eski nişanlım. 2,5 ay evvel evlendi, bak şimdi gidiyor balayına Tayland'a. Niye? Benim uçuşa denk getirecek. Manyak oğlum bu karı. Bu karı manyak. Uçakta girerken böyle yaptı bana bak. Kalkışta problem olmaz değil mi diyor. Allah senin belanı versin. 3 sene evvel bir gece uzun uçuştan geldim, tekledim o gece. Ulan onun muhabbetini yapıyorsun be. O manyaksa ben daha manyağım kanka. Pasta yaptırdım bu kadar. 2011 yılında Ayvalık'a tatile gittik. Bu 83 kilo böyle bikini buralarında kalmış. Elimi tutmuş, elim gözükmüyor. Duba gibi. O resmi koydurdum pastanın üstüne. Bak şimdi nasıl karışacak içerisi. O ne o ne? 21A 21B'de oturuyorlar. Oksijen maskelerinin ikisini de söktürdüm. Tayland'a girince böyle uçağın burnunu bir basacağım. Herkesinki açılacak. Bunlar ikisi böyle kalacaklar bak. Ha. Öyle de fotoğraflarını çekeceğim, koyacağım uçağın yan tarafına. Doyamıyorum ya. Açacağım, acil kapısını açacağım Fero. Oh, bunlar pilot olacak değil mi Fero? Ulan sen nasıl pilot olacaksın? Böyle yardımcı pilot mu olur? İki türbülansa girdik, oturduğun yere kusuyorsun be. Allah senin belanı versin. Sen yarın öbür gün buraya geçtin. Azıcık dirayetli ol, soğukkanlı ol be. Bak 2 sene evvel uzun uçuşa gittim Tayland'a. Bir kabin amiri arkadaşla bir yaşanmışlığım oldu. Alkollüydük, Allah affetsin. Yanlış, yanlış. Yengen yakaladı, aldı çocukları, bastı gitti Ayvalık'a babasının yanına. Boşanma davası açmış. Bir gün sonra değil mi Madrid uçuşu. 3 şişe viski içtim, oturdum kokpite. Daha böyle uçağı kaldırdım, Sabiha'dan anonsu açtım. Ben dedim karımın yanına gidiyorum Balıkesir'e. Var mı itirazı olan? Çıt yok uçakta. Herkes keşiş. Aradım bunu, çık balkona dedim. Yaz akşamı. Ne balkon? Çık kız dedim balkona. Uçağı böyle Feramuz Mahallesi'nden balkonun önünden yan geçirdim. Altını görüyor uçağın. Bir gece önceden spreyle yazdırdım. Seviyorum ulan diye. Balkonun önünden böyle önünden geçti. Eridi eridi yengen. Ne oldu? Bir sene ceza aldım. Bir sene. Uçurtma uçuramadım. Gökyüzüne bakamıyorum cezam artar diye. Alkol çok kötü bir şey. Allah belasını versin ya. Nereden geldik buraya Ferhat? Duygulandım. Aç bakayım şu anonsu yolculara bir şarkı söyleyeyim, aç. <clears throat> Doymadım, doyamadım sevmelere.